Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam sizlere bomba bir çay tarifi vereceğim arkadaşlar ama öyle böyle değil yani. Bu normalde içtiğiniz o bitki çaylarına benzeyen bir çay değil. Öncelikle bunu söyleyeyim. Size vereceğim tarif arkadaşlar, yakından göstermek istiyorum. Kakule bitkisi arkadaşlar bu. Hindistan, Malezya taraflarında yetişen birazcık da pahalı bir baharat diye geçiyor. Bunlar tohumları, şöyle çekirdekleri gördüğünüz gibi biz bunları kırarak içindeki tohumlarından faydalanıyoruz. Şimdi arkadaşlar nedir bu kakule, neye faydası var? Özellikle bomba dedim, niye bomba dedim? Şimdi sindirim problemi olanlar arkadaşlar, sindirim sistemi problemleri olanlar. Öncelikle taze çekilmiş, hemen şöyle ben size göstermek istiyorum. Bakın şöyle bildiğimiz el rondosu arkadaşlar. İçinde bunu çektim. Bakın şöyle göstereceğim yakından. Küçük siyah şurada tohumlar var. Görebiliyor musunuz? Şöyle şu kabukları biraz elimle alayım ben. Kabukları hemen ayrılıyor zaten. Bakın içinde küçük siyah tohumlar var. İşte bu tohumları rendeleyerek diyecektim. Rondodan geçirerek, el rondasından geçirerek hemen açığa çıkarıyoruz. Burada 2 kişilik hazırlayacağım şu anda ben. O yüzden 2 tatlı kaşığı kakulemiz var. Bunu hemen şöyle bitki çayı demlediğim demliğin içine koydum. Şöyle süzgeçle arkadaşlar içine koydum. Bunun içine koyuyorum. Şimdi bunun içine demliğimin içerisine de kaynar su koyacağım. Hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi demliğimin içine 2 kupalık, yani şöyle cam kupalarımız var. İşte Nescafe fincanı da olur. O şekilde kullanabilirsiniz. Bir kupaya bir tatlı kaşığı kakule kullanıyoruz arkadaşlar. Ben 2 kişilik yaptım. 2 tatlı kaşığı kullandım. Yani şöyle şu şekilde tepeleme doldurun arkadaşlar tatlı kaşığınızı, böyle tepeleme alın. O şekilde önce el blenderından, rondodan geçirin. O tohumlar meydana bir çıksın. Ondan sonra direkt demlemeye alın. Bu şekilde 10-15 dakika demlendikten sonra içebilirsiniz. Şimdi bomba özelliklerini sayacağım. Hazır olun. Bu yapılışıydı arkadaşlar. Bunu da ayrıca günde en fazla 3 kere tüketebilirsiniz. Çünkü fazlası da vücuda zararlı. Eğer fazla tüketirseniz göğüs ağrısı, nefes almada güçlük ve huzursuzluk hissi yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden günde 3 bardağı lütfen geçmeyin. Hatta mümkünse tadında kararında 2 bardakta bırakın diyorum ben her zaman. Şimdi arkadaşlar yapılışını size tarif ettim.
Eğer sindirim sisteminde kakuleyi gaz sorununuz varsa lütfen yemeklerden bir yarım saat önce için. Mide bulantısı, mide ağrıları için kullanacaksanız öncesinde bir tutam naneyi kaynatın arkadaşlar. Kaynattığınız o bir tutam nanenin içine yine bir su bardağı koyacaksınız suyunu da. Bir tutam kakule atın. İçine biraz limon sıkın, biraz da bal koyun, öyle için. Müthiş etkisi var arkadaşlar. Mide ağrıları ve mide bulantılarında tarif ettiğim şekilde eğer içerseniz. Fakat safra taşı olanlar fazla kakule tüketmesin arkadaşlar. Çünkü bunların bu safra taşı ağrılarını tetikleyebiliyor. Aynı zamanda bir de bunun zencefille tüketilen bir şekli var yağ yakımı için. Onu ayrıca yağ yakım videosu olarak çekeceğim arkadaşlar. Onda da zencefil giriyor. Zencefili de sindirim sistemi rahatsızlığı olanlar, yani midesinde ülseri olanlar, ne bileyim işte iltihaplı bağırsak hastaları, işte bağırsak tıkanıklığı hastalığı olanları da taze zencefil veya zencefili fazla tüketmek bunların rahatsızlıklarını olumsuz yönde etkileyebiliyor, tetikleyebiliyor. Şimdi arkadaşlar vücuttaki zararlı toksinleri atıyor aynı zamanda bu çay. Ve kötü kolesterolden vücudu koruyor. Aynı zamanda da bir kalp dostu bu çay. Doğal sakinleştirici, antidepresan, yani antidepresan ilaç kullanmanıza gerek kalmayacak. Uykuya geçişi kolaylaştıracak. Eğer uyku problemleriniz varsa uyumadan önce için mesela bir fincan, uyumadan bir saat önce için. Doğal bir sakinleştirici çünkü. Müthiş bir idrar söktürücü arkadaşlar bu. Böbrek dostu çayların en başında geliyor arkadaşlar. Kakule çayı. Çünkü böbreklerde biriken kalsiyumu kaldırıyor bu. Dolayısıyla da böbrekleri daha iyi koruyor ve böbrekleri sağlığına kavuşturuyor. Yani o kadar çok açıdan faydası var ki inanın anlatamam sizlere. Ayrıyeten sindirim sisteminizde meydana gelen kabızlık, işte o asitlilik hali midede, hazımsızlık, mide enfeksiyonu veya bu gibi farklı sindirim problemleriniz için de mükemmel bir çözüm kaynağı arkadaşlar bu çay. Bakın bu çayı mide sindirim problemi olanlar lütfen evinden eksik etmesin. Şişkinlik ve mide kramplarınıza da ayrıyeten birebir gelecek. Mide asitlerinizi de düzene sokacak. Bağırsak parazitleriniz mi var? Bağırsak parazitlerinizi de en aza indirecek, hatta yok edecek zamanla düzenli kullandığınızda. Reflüsü olanlar da arkadaşlar çok abartmadan, dediğim gibi yani sınırı aşmadan kullanırsanız reflüye de çare olacak bu çay arkadaşlar. Ve müthiş bir aroması var son olarak. Acayip güzel kokan, bunu normalde ben siyah çay demleriz ya içtiğimizde. O siyah çayların içine bile atıyorum ben bundan, aroma versin, koku versin diye. Müthiş de bir dezenfekte özelliği var bunun. Ağızdaki bu diş çürükleri, diş eti işte iltihapları, diş eti kanamaları, Onların hepsini de bertaraf ediyor. Müthiş derecede ağız ve diş dostu aynı zamanda bu çay. Muhtemelen boğaz reflüsüne de yarayacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü o da mide kapakçığının işte kalkması, midedeki asidin boğaza gelmesi gibi sorunlar teşkil ediyor insanlarda. Dolayısıyla ben boğaz reflüsüne de iyi geleceğini düşünüyorum bunu. Boğaz reflüm yok. Hiç o şekilde kullanmadım, denemedim ama mide sıkıntılarım var. O yüzden mide sıkıntılarımı da tüketiyorum. Çok da güzel bir çay arkadaşlar. Mutlaka kullanın. Bunun ayrıca yağ yakımı tarifi var. Vücutta ciddi yağ yakımına yani yağ yakımına diyemedim orasını, kolaylaştıracak, hızlandıracak. Ciddi anlamda hızlandıracak bir tarifi var. Birkaç malzeme daha eklemem gerekiyor ona. Şu an evde olmadığı için çekemiyorum. Onları da yaptığımda en kısa zamanda o yağ yakan kakule çayı tarifini vereceğim sizlere. Lütfen bundan faydalanın arkadaşlar. Çünkü gerçekten ama gerçekten muhteşem bir çay bu. Ama o sınırı aşmadan faydalanın. Diliyorum bütün kullanacaklara şifa olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenerek bana destek olun arkadaşlar. Çünkü ne kadar beğeni gelirse o kadar zevkle video çekiyorum. Daha zevkle araştırıyorum. Daha zevkle paylaşıyorum bunları sizinle. Ve abone ol butonunun hemen yanındaki bildirim zilini de açarsanız çekilen her yeni video size yeni bir bildirim olarak gelecektir. Lütfen bizimle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.